Mitro'ya tehlikeli geliyor Çetinkaya. Özer'e doğru düşündü Mitro. Tam zamanında Orçun müdahale ediyor ama yine riskli hareketler. Jack ceza sahasına sokuluyor. Kaleci Yavor'la karşı karşıya vuruş. Son anda Yavor. Bıraktığı yerde Serhan. Tehlikeli geliyor Çetinkaya. Jack sağ tarafta Özer kendisini gösteriyor. Jack ceza sahasına girdi. Savunmaya geçti. Vuruşu ve gol. Jack'ın golü dakikalar yirmi biri gösteriyor. Jack'ın golüyle Çetinkaya Doğan Türk Birliği karşısında bir sıfır öne geçiyor. Vuruş, top dışarıda. Yine orta alanda derin boşluklar var Doğan Türk Birliği takımında. Savunmanın arkasına sarkan Özer kaleciyle karşı karşıya vuruş, top dışarıda. Metro topun arkasında ceza sahasına Jack geriye bıraktı Serhan. Boşta kalan top Gültekin uzaklaştıramadı, ardından topu uzaklaştıran Salahi savunmada. Emrah topu sol kanada çevirdi. Top hala Emrah'ta. Topla çok oynayınca da topu kaybetti ve Arif Sunisioğulları ilk kırk beş dakikaya son düdüğünü çalıyor. İkinci kırk beş dakika için her şey hazır. Çalan düdük Arif Sunisioğulları'nın düdüğüyle Doğan Türk Birliği ikinci kırk beş dakikaya başlayan taraf. Doğan Türk Birliği ikinci devreye biraz baskılı başladı şu anda. Murat Ormancı ile geliyor. Kaleye baktığı yerden sert vuruş, kaleci İbrahim. Kurtardı topu ceza sahasına Atanas hareketli. Arkasında Hüseyin Mavil var. Oraya doğru elle kontrol mü? Penaltı noktasını gösteriyor Arif Sunisioğulları. bir sıfır Çetinkaya'nın üstünlüğü var. Kalesinde kaptan kaleci İbrahim dikkatli, işaret geliyor. Theodor geldi. Vuruşu kaleci İbrahim. Ceza sahasına bu kez Atanas vuruş, top direkten dönüyor. Fadıl Çetinkaya sağ taraftan geliyor. Fadıl ortasını yaptı. Özer gol pozisyonu, vuruş kaleci Yavor. Atanas kaleye baktı. Falsolu bir vuruş, kaleci İbrahim. Köşe vuruşunu Theodor kullanıyor. Kale sahasına boşta kalan top, vuruş ve gol. Golün adı Haşim. Doğan Türk Birliği skoru bir bir yapıyor. İkinci yarıda nihayet golü buluyor Doğan Türk Birliği. Dakika altmış sekiz. Jack bu kez tehlikeli atak, vuruş Özer ve gol. Özer'in golü, Jack'ın güzel asisti, skoru iki bir yapıyor. Dakika yetmiş bir. İşte Özer Doğan Türk Birliği filelerini bir kez daha havalandırıyor. Bu arada ceza sahasında Hüseyin Mavili arka direğe doğru Gültekin vuruş, top üst direkten. Top üst direkten dönüyor. Devam ediyor atak. Hüseyin Mavili vuruşunda savunmaya çarptı, top dışarıda. Tekrar Çetinkaya atağı sağ taraftan devam edecek dediğim anda da Arif Sunisioğulları doksan dakikanın son düdüğünü çalıyor. Atatürk Stadı'ndaki yirmi üçüncü hafta mücadele.